Sayın Başkan Vekilim, İl Emniyet Müdürümüz, İl Jandarma Komutanımız, Noter Odası Sayın Başkanımız, meslektaşlarımız, Gaziantep Barosu'nun Sayın Başkanı, kıymetli üyeleri, basınımızın çok değerli temsilcileri, Şahin Bey ve Şehit Kamil'in Sayın Belediye Başkanlarımız, hepinize hoş geldiniz. Bu mutlu günümüzde bizlerle birlikte olduğunuz için
Sesiniz gelmiyor, affedersiniz. Sesiniz gelmiyor diyorum.
Biraz yavaş bizlerle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyoruz. 1 Ağustos tarihinde başlamış olduğumuz adli tatili bugün itibariyle bitirmiş durumdayız. Benim açımdan 4. yılda adli yıl açılış törenlerinde 4. sefer Gaziantep'te sizlerle birlikte olmanın onur ve mutluluğunu yaşıyorum. Sayın Baro Başkanımızın özlü sözleri ve geniş açıklamaların arkasından ben de Gaziantep Adli Yargı Camiası'nı ilgilendiren konularda açıklık getirmek istiyorum. Bizler 28 Cumhuriyet Savcısı, 40 hakimimiz, takriben 70 yargı mensubu olarak personelimizle birlikte bir merkez ve iki ek binada olmak kaydıyla 3 ayrı binada parçalanmış vaziyette hizmet icra etmek durumunda kalan meslek mensuplarıyız. Ancak size müjdeli olarak söylüyorum ki sizlerin de gördüğü gibi yeni Adalet Sarayımız hızla inşaatı devam etmekte. 2008 yılının ilk aylarında bize teslim edilebilecek konumdadır. Dolayısıyla Adli Yargı Teşkilatımızı en geç 2008 yılının Nisan ya da Mayıs ayı içerisinde yeni binaya taşınıp mekan sorununu çözmüş olacağız. 2007 yılı yaz kararnamesi itibariyle Gaziantep'teki asli ceza sayımız 8'den 12'ye çıkartılmış. 4 yeni asliye ceza kurularak asliye cezadaki duruşmaların sıkıntısı bir nebze olsun bertaraf etmek durumundayız. Keza çabalarımız sonucu Sayın Bakanımız, Sayın Müsteşarımızın da desteği sonucu şu anda Gaziantep'te İbrahimli semtinde Uğur İnşaat'la protokol yapmış bulunmaktayız. 68 dairelik 17 kat efendim lojman inşaatımız başlamıştır. 15 ay gibi bir sürede bu lojman inşaatımız bize teslim edilecektir. Biz adli ve idari yargı mensupları olarak Gaziantep'te şu anda 95 kişiyiz. 110 lojmanımız ile önümüzdeki adli yıllarda çok daha başarılı hizmetler ifa edeceğimize inanıyoruz. İş yükümüz artıyor. Ancak mekan sıkıntısı nedeniyle isteyemediğimiz kadroları yeni binaya geçtiğimizde yargı mensupları olarak kadromuz genişleyecek. Şu anki 28 Cumhuriyet Savcısı ancak oturtacak yerimizde sorunlar olduğu için daha fazlası yok. Ama inanıyorum ki yeni binaya geçtiğimizden sonra iş yükümüzün kadro sayısı arttığı nispette hafifleyeceğini düşünüyorum.
Gaziantep Yargı Camiası olarak ileriki günlerde daha başarılı olacağımızı, daha iyi bir performans göstereceğimize inanıyorum. Adliye yılımızın öncelikle yargı mensuplarına, yargı çalışanlarına, Gaziantep'te yaşayan tüm insanlarımıza ve tüm ulusumuza hayırlı olmasını diliyorum. Ve bizler açısından başarılı geçmesini diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.
Gençliğin yapısını
İlçe başkanlığı.